Hoş geldiniz sevgili seyircilerim. Baştan belirteyim, videomuzda amacımız toplumu ajite etmek değil, tersine kamuoyunu ve ülkeyi yönetenleri koronavirüs ile verilen mücadele noktasında uyarılarda bulunmaktır, katkı sunmaktır bu mücadeleye. Bakınız, önümüzdeki haftalar ve aylar çok şeye gebe ülkemiz açısından. Dilerim kısa sürede bu illeti, belayı def edebiliriz. Aksi takdirde çok büyük risklerle karşı karşıya ülkemiz. Toplum hala vahametin farkında değil. Virüsün e, toplumun ne kadarını nasıl etkileyeceği henüz meçhul. Sadece ülkemiz açısından değil, dünya bağlamında da soru işaretleri devam ediyor. Ama Türkiye için asıl tehdit virüs ortamının, virüs ikliminin ekonomimizi ve sosyal yaşamımızı alt üst edeceği ve Türkiye'yi çok ama çok büyük sıkıntılara sokabileceği. Evet, virüs öyle ya da böyle tahribata neden olabilir ama ki bu göğüslenebilir de, lakin ekonomik ve sosyal tahribat ya da yıkım ülke mukadderatı ile doğru orantılı. Biraz daha açmak istiyorum. Bakınız, zaten fiili olarak Türkiye'de yedi sekiz milyon insan işsiz idi. Buna koronavirüsü hadisesi sonrasında milyonlar eklendi. on milyonu geçti işsiz sayısı. Bakınız, on binlerce, yüz binlerce iş yeri kapandı, kahvehaneler kapandı, efendim pastaneler kapandı, kafeteryalar kapandı, lokantaların büyük bölümü kapandı ki bunlar e, orada çalışan ocakçısından, çaycısından, garsonundan e, diğer e, çalışanlarına büyük bir yekün teşkil ediyor. Bu insanlar evine oradan aldıkları işte maaş ile, işte e, bahşişler ile evine ekmek götürüyorlar idi. E, şimdi artık bu imkan yok. Birkaç gün, birkaç hafta ayakta durabilirler eşin, dostun katkısı ve yardımıyla ama bu nereye kadar?
O önemli. Devletin bunlara bir katkısı yok. Bakın Amerika Birleşik Devletleri her vatandaşa bin dolar, yani işte Türk bizim paramızla altı bin beş yüz lira vereceğim diyor. Türkiye'nin bunu yapma şansı yok, kalmadı, bırakmadılar. Zira A K P iktidarı maalesef kasayı e, tam takır hale getirdi. Ülkeyi muhtaç bir konuma düşürdü. Bırakın Merkez Bankası'ndaki sıfır rezervi, ihtiyat akçesini bile harcadılar. Yandaş müteahhitleri koruma adına Merkez Bankası'nda durunan, e, bulunan o ihtiyat akçesi e, eski para ile trilyonlar harcandı ve bugün itibariyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşına aktaracağı böyle bir kaynağı yok. Tabii kaynak olmayınca e, ne yapacak bu ülke, bu insanlar? E, bu önümüzdeki süreçte, yakın gelecekte üretim de söz konusu olmayacak. Fabrikalar stop etti. İfade ettim. Bütün esnaf kapandı. Bütün üretim e, merkezleri kapısına kilit vurdu. Önümüzdeki e, günler, önümüzdeki haftalar tarım e, sezonunun açılması demek olacak. Bu e, süreçte korona e, virüsü bu sektöre nasıl etki yapacak o belli değil. Yani mesela ben Rizeliyim, benim bölgemde insanlar o çay hasadını nasıl yapacak, alım yerlerine nasıl götürecek, o fabrikalar nasıl çalışacak? E, fabrikalar çalışmaz ise o ürünün hasadı söz konusu olmayacak. Aynı şekilde işte buğday üreticisi, işte pamuk üreticisi, yani tarım ürünleri üreticilerinin durumları ne olacak? Tam bir kaos, tam bir belirsizlik var ki aslında tarım sektörü zaten malumunuz krizde idi Türkiye'de. Dışarıdan ucuz ithal ederiz denilerek tarım adeta stop ettirilmiş idi. Samanı dışarıdan ithal eder bir duruma gelmiş idik. Hayvancılık neredeyse bitirilmiş idi. İşte gittik Sırbistan'dan et ithal ettik. Onları buzhanelere doldurduk. Dahası Kurban Bayramı'nda yine dışarıdan hayvan ithal ettik ki bir bölümü de hastalıklı çıktı. Ama ithal edenler yandaş oldukları için onu bile toplumdan gizlediler. Hülasa her tarafta bir çöküş zaten var idi. Şimdi bu varlar ortamına bir de koronavirüs felaketi hadisesi eklenince tamamen bir çöküşün cenderesindeyiz, eşiğindeyiz demektir. Hayır, felaket tellalı değilim elbette ama uyarıyorum. İfade ettiğim gibi insanlar maaş alamayınca bir ay sonra evine aş, evine e, ekmek götüremeyecek. Bu insanlar ne yapacak? Bu insanlar nasıl geçinecek? Devletten katkı alamayacağına göre, faturalarının ödenmesi ertelenmediğine göre bu insanlar borçlu, aldıkları maaşlar ile borçlarını kapatıyorlar idi. İşte kredi taksitlerini ödüyorlar idi. Önümüzdeki haftalar, aylar noktasında pek çok insan haliyle zaten kimsenin birikimi yok. Ülkenin koşulları ortada. Bu itibarla hiç kimse borcunu ödeyemeyecek. Kredi taksitleri e, ödenmeyecek. Kredi kartları e, taksitleri ödenmeyecek. Haliyle eşyanın tabiatı gereği bu finans sektörümüzü de zora sokacak, krize sokacak. Bankacılık sistemimiz eşyanın tabiatı gereği maalesef kahrolarak söylüyorum, alt üst olacak. Üretim sektörüne verilen kredi taksitleri geri gelmeyince bankacılık sektörü dediğiniz sonuçta topladığı paraları kredi olarak dağıtan bir sektör. E, krediler geri dönmeyince ne yapacak bu sektör? Efendim dışarıdan dışarıdan da para gelmiyor. Ben uzun zamandır bunu dillendiriyor, bunu seslendiriyorum. Türkiye maalesef bu iktidara olan güvensizlik sebebiyle, bu iktidarın serbest piyasa ekonomisini sabote etmesi nedeniyle swap e, oyunları oynaması ve Londra gibi uluslararası para merkezlerini ürkütmesi sebebiyle dışarıdan para kaynak gelmiyor. E dışarıdan para gelmiyor. İçeride üretim yok. İçeride tamamen ekonominin stop etmesi hali söz konusu. Tabii buna turizmi de ilave etmemiz gerekiyor. Turizm deyip geçmeyin. Bu ülkenin emin olun yegane nefes borusu idi. kırk küsür milyar dolarlık katma değeri çok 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 yüksek bir sektör ve bu sektör sadece kırk küsür milyar dolarlık katkı sağlamıyor. İlaveten yüz binlerce insana istihdam sağlıyor. Aynı şekilde turizm yan sektörlere, yani tarım sektörüne ve diğer pek çok yan sektöre de katkı sağlıyor. Oradaki tüketim malzemeleri e, belli sektörleri ayakta tutuyor. Şimdi turizmin stop etmesi, Allah korusun, e, yeni bir e, facianın en önemli ayak sesi demek. İhracat, e, Türkiye zaten ithal ederek ihraç eden bir ülke. Yani dışarıdan aldığını ambalajlayıp satan bir ülke. E şimdi ve bir de en büyük pazarı Avrupa Birliği. Avrupa Birliği daralacak. Avrupa'da insanlar sokağa çıkmıyor. yüzde elli yedi elli sekiz Avrupa'ya mal satan Türkiye buraya mal satamayacak. Satsa da parasını alamayacak. Mesela İtalya'dan alabilecek mi oraya mal satsa? Yani ihracattan da bir beklentimiz yok. E, turizm iflas, ihracat iflas, tarım sektörünün durumu ortada. Yani tam bir çöküş tablosu söz konusu. Böyle bir tablodan çıkış için dünkü videomda da aktardım. Seferberlik ilan etmek gerekiyor ve hakikati toplum ile paylaşmak gerekiyor. Toplum hala eşiğinde olduğumuz vahametin farkında değil. İktidar işte algı operasyonları ile, ses bombaları ile durumu kurtarmaya çalışıyor. Ama öyle değil. Hakikaten çöküşün ve yıkımın eşiğindeyiz. Buna toplumun hazırlanması lazım. Buna bütün devlet kurumlarının ve devleti yönetenlerin teyakkuza geçmesi ve ona göre tavır alması lazım. Öyle bir tablo, öyle bir fotoğraf var mı? Yok. Panik oluşturma meselesi değil bu mesele.
Hakikatleri topluma anlatmamız lazım. Zira eğer bu yapılmaz ise önümüzdeki birkaç ayda eğer virüsün önüne geçilemezse sosyal olaylar olur diye endişeliyim. Ülkem adına endişeliyim. İnsanlar sokağa çıkar, Allah korusun yağma yapar diye endişeliyim. Elin aç olanın tok olanın evine saldırır diye endişeliyim. Evet, Türkiye bu virüs ile beraber çok büyük tehditler ve tehlikelere gebe. Bakın, yokluk mertliği bozar. İnsanları yoklukla sınamayın, imtihan etmeyin. Evet, öyle hamaset ile, öyle inanç ile, masallar ile e, bu insanları uyutamazsınız. Hayır, elbette inanç masal değil ama inancı masallaştırmayın. Benim söylemek istediğim o. A K P iktidarı bunu yapmaya çalışıyor. Hayır, aç insanı o masallaştırdığınız tertemiz inançlarımızla uyutamaz, doyuramazsınız. Dolayısıyla iş, emin olun, çok ciddi. Lakin ülkeyi yönetenler bu ciddiyetin farkında değil diye e, düşünüyorum. Zira kriz planları yok. O, o planların kamuoyuna duyurulması yok. Berat Albayrak çıkıyor, ne söylediği belli değil. Her zamanki gibi bakın burası çok önemli. Nedir kardeşim önemli olan? Yani ben Berat Albayrak'ın o röportajını dinledim. Aklımda kalan tek bir ifade yok. E, Cumhurbaşkanı çıktı, yine hamaset satıyor ifade ettiğim gibi. Onun ötesinde somut bir vaadi yok. Toplum da güvenmiyor, inanmıyor. Tabii bunun emin olun her şartta siyasi, sosyal sonuçları olacaktır. Ama benim derdim o değil. Benim derdim ülkem, benim derdim milletim. Yani e, iktidar gitmiş ama Türkiye'de tarumar olmuş, ne önemi var? İktidar da kalsın, Türkiye'de kalsın, muhalefet de kalsın. Benim önceliğim Türkiye. Yani kimileri bu ifadelerimi bak adam efendim koronayı iktidara karşı kullanıyor diye tercüme edebilir. Onun için söylüyorum ama şu gerçek ortaya çıktı. A K P'nin Türkiye'yi hiçbir noktada yönetemediği artık aşikar hale geldi, tescillendi. Bunların Türkiye'yi yönetme projesi yok olmadı. Sadece devleti ele geçirme, diye bir dertleri var idi. Yandaş yaratma ve kendi e, o cüce bakışları doğrultusunda siyasal İslamcı kadroları egemen kılma gibi bir bakışları vardı. İşte devleti tarikatlara, cemaatlere, siyasi İslamcı vakıflara teslim etme diye bir vizyonları vardı. Onun ötesinde devleti yönetme bağlamında ne fikirleri var ne de fikirleri olandan alma, yararlanma gibi bir vizyonları var. Hülasa değerli seyircilerim, abartıyor değilim. Merkez Bankası'nda bir miktar altınımız var. Onun ötesinde bir birikimimiz yok. Dışarıdan demin de söyledim, borçlanamıyoruz. İçeride her şey durdu. Yakında Allah korusun kıtlık e, patlar diye endişeliyim. Ama o kıtlığın e, toplumu sokağa döker, e, kaos olur diye kaygılıyım. Bütün bunları da devleti yönetenleri uyarı adına ve işlerini ciddiye almalarına tavsiye babında dillendiriyorum. Zira vallahi farkında değiller ya da bunu topluma yansıtmıyorlar. Topluma yansıtılmalı, toplum buna hazırlanmalı. Bizi izlemeye devam edin.